Sizi dinleyelim. Önce bu gece
Özlem Gürses, tabii iktidarın bazı uygulamalarını çağdaş demokratik hukuk devletlerindeki anlayışla kıyasladığımızda Türkiye'de maalesef demokrasinin içselleştirilmediğini ve özellikle anayasal güvence altındaki gösteri, toplantı ve düşüncesini ifade etme özgürlüğünün baskı altında olduğunu görüyoruz. Yani bugün Türkiye'de olup bitenleri, yaşananları, yargıya müdahaleyi, savcıların elinden soruşturma yetkisinin alınmasını ve o soruşturmayı yapan savcının ülkeyi yöneten başbakan tarafından öfkeli kitlelere hedef gösterilmesini anlamak mümkün değil. Yani böyle bir demokratik anlayış zannederim ki artık Afrika'nın en böyle kenarda köşede kalmış kabile devletlerinde bile yoktur diye düşünüyorum ve bu fotoğraf Türkiye'ye açıkçası hiç mi hiç yakışmıyor.
tabii yakışmıyor ama bu geceki bu direnişin görüntüleri de daha uzun süre süreceğe benziyor. Uğur Dündar, bu geceye dair söyleyecekleriniz neler?
Ben yoldaydım ve yoğun bir trafik vardı. Şu ana kadar yaşananları pek fazla göremedim ama şu anda bizim Halk TV'yi açtım. Maalesef Sokak TV'yi daha henüz göremiyoruz, ulaşamıyoruz. O nedenle Halk TV'den gördüklerimi aktarmak istiyorum. Yine Taksim'de ve İstiklal Caddesi'nde bildiğimiz görüntüler yaşanıyor ve polis toplananlara müdahale ediyor. Tomalar ve biber gazlarıyla müdahale ediyor ve çok şiddetli bir müdahale bu.
Evet, çok şiddetli bir müdahale gerçekten de. 100'e yakın gözaltı olduğu söyleniyor. Çok sayıda yaralı olduğu söyleniyor. Bu gece İstanbul'un yeni Emniyet Müdürü Selami Altınok'un ve yeni İçişleri Bakanı'nın da aslında bir çeşit sınav gecesi. Tıpkı bizim gibi onlar da yaşananları eminim an beyan.
Özlem Gürses, acı olan şu.
Evet.
Şimdi Taksim'de ne kadar polis var tahminen? Sen dakikalardır bu yayını yapıyorsun.
Yüzlerce. Yüzlerce Sayın Dündar.
Yüzlerce, yüzlerce, yüzlerce polis Taksim'de anayasal güvence altındaki haklarını kullanan, demokratik haklarını kullanan, şiddete yönelmeyen, öyle değil mi?
Yüzlerce.
Elinde silah bulunmayan kitlelere karşı tomayla ve biber gazıyla müdahale ediyor.
Evet, doğru.
Şimdi şöyle bir çıkarım yapmak mümkün. Dünden beri yaşananlardan bu noktaya gelerek. Biliyorsun savcı Muammer Akkaş yaklaşık 40 kişi, 42 net rakam, 42 kişinin aşağı yukarı 100 milyar dolarlık bir para sirkülasyonunun olduğu, öyle diyelim, bunun tümü yolsuzluk olarak değerlendirilemez tabii. 100 milyar dolarlık bir para sirkülasyonunun olduğu büyük bir rüşvet ve yolsuzluk operasyonunda ikinci dalgayı başlattı ve 42 kişinin gözaltına alınması için ya da sorgulanabilmesi için mahkemeden, hakimden karar çıkarttı. Ve bu kararı onun talimatıyla hareket etmesi gereken Emniyet Müdürlüğü'ne gönderdi. Ama bir tek polis bile savcının talimatına uymadı. Şimdi ortada bir suç örgütü söz konusu, rüşvet ve yolsuzluk gibi toplumu rahatsız eden, hatta geçmiş dönemlerde iktidarların devrilmesine neden olan çok önemli bir soruşturmada kolluk gücü savcının talimatına uymuyor. Ama Taksim Meydanı'nda dediğim gibi anayasal güvence altındaki haklarını kullanmak için toplanan insanların üzerine yüzlerce polis gidebiliyor. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki bundan sonra yargı ve kolluk gücü, yani polis ve jandarma sadece iktidar karşıtlarına, iktidarı protesto edenlere karşı görev yapabilecek.
Evet,
İktidar yandaşlarına yönelik olarak savcılar bir operasyon yapamayacak. Yaptığı takdirde de savcının verdiği talimat emniyet tarafından yerine getirilmeyecek.
getirilmeyecek.
Böyle bir devlet anlayışı ortaya çıktı. Bu devlet anlayışı çağdaş demokratik hukuk devletlerinde asla bir benzerine rastlanamayacak bir anlayış. Bir tek adam devlet anlayışı. Yani AKP devleti oluştu bir süredir Türkiye'de ve yürütme yasamayı da yargıyı da birleştirdi ve tek elde topladı. Oysa kuvvetler ayrılığı demokrasilerde güçlerin birbirini ezmesi, kuvvetlerin birbirini ezmesini önlemek ve kaotik atmosferin oluşmamasını sağlamak için vardır. Ama dünden beri yargıyı takmayan, yargıyı iplemeyen bir yürütme anlayışını Türkiye tüyleri ürpererek seyrediyor.
Zaten bugün çok enteresan bir an var. Sakarya'daki konuşmasında Başbakan Erdoğan kendisini dinleyen o kalabalığa soruyor. Diyor ki bu HSYK'nın açıklaması diyor kardeşim nedir böyle, ne garabettir? Bu HSYK'yı kim yargılayacak? Kalabalık yanıt veriyor. Sen. <laughs> O da diyor ki elimde yetki olsa yargılardım. Bugünleri yaşıyoruz Uğur Dündar.
Peki şöyle bir soru da sorabilirdi. Bu HSYK'yı kim oluşturdu <laughs> diye sorsaydı kalabalık herhalde sen diye cevap verecekti.
Yine sen diye cevap verecekti. Çok çok ilginç günler.
Gayet tabii.
Şimdi sizin aslında kabul edelim ki sembol bir isimsiniz araştırmacı gazetecilikte özellikle. Sizin ortaya çıkarttığınız, Sözcü'de ısrarla yazdığınız, Halk TV'de, Halkın Arenası'nda ekrana taşıdığınız Sağlık Bakanlığı'na ilişkin dosya bence fitili ateşlemiş olabilir. Bir müsteşarın ve bir grup insanın istifasına da yol açtı o süreç. Bugün geldiğimiz noktada eminim size çok özel bilgiler ve dosyalar akmaya devam ediyordur. Ama yine sizi tanıdığım kadarıyla biliyorum ki bunları teyit etmeden, %100 doğrulamadan asla yayınlamazsınız. Şu sorunun yanıtını biliyor musunuz? Bilal Erdoğan nerede?
Ben bilemiyorum. Babasının Kısıklı'daki evinde olduğu söyleniyor. Bu konuda spekülasyon yapmak istemiyorum. Biliyorsun biz elimizde belge olmadan konuşmayız. Ama ben bu süreçte çok önemli bir belgeyi yayınladım. Bu Rıza Sarraf'ın bazı bankalar üzerinden, bazı özel bankalar üzerinden 87 milyar dolarlık bir kara para ve hayali ihracat olayının bir numaralı kişisi haline geldiğini gösteren bir belgeyi aldıktan 4 saat sonra yayınladım.
Evet.
Ve bu olay, yani Sayın Başbakan'ın Türkiye'ye karşı bir komplo kuruldu, uluslararası güçler Türkiye'ye bu tezgahı yaptılar diyerek işaret ettiği bir takım muhayyel güçler tarafından değil, bundan bir yıl önce bir muhbir vatandaş tarafından Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu, Başbakanlık Teftiş Kurulu, MASAK ve Maliye Bakanlığı olmak üzere bilgi sahibi olması gereken, operasyonel güce sahip bütün makamlarına iletilmiş.